Şimdi.
Çoca.
Ne?
Çoca.
O ne? Çikolata mı?
Çoca.
Çikolata mı?
Ayı işi tut.
İçecek mi?
Hı hı.
Tamam. Ee, gel beraber Şerif amcayı bulalım çünkü Şerif amcanı söylemen lazım.
Evet.
Gel bulalım. Evet bu Şerif amcanın arabası. Ama Şerif amca yok.
Evet. Gel.
Gel bakalım nerede?
Tata.
<gasps> Bunu kim yaptı böyle? Kim yaptı sence?
Diyoruz.
Dalyuş mu?
Hı hı.
Gel Dalyuş'a bakalım.
Oha kar yumuşacık. Aa bak orası kar erimiş.
Aa evet o havada. Hadi gel. Şerif amcayı mı bulalım yoksa Dalyuş'a mı bulalım?
Diyoruz.
Dalyuş'u mu bulacağım?
Hı hı.
İstersen Şerif amcayı ilk bul.
I don't teacher.
Tamam gel. Sence Şerif amca nerede? Orada yok. Biz oraya baktık Zümrüş'le.
It.
İt.
Dondurma, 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 dondurma.
Zümra sen ne istiyorsun?
Mm, this is it.
Elim dondu. Hadi dondurma isteyen.
İçecek mi? Zümra dondurma istiyor mu?
Yeme sakın. Ver ben o şef amcaya.
Şerif amcaya atalım. Evet. Şerif amca çünkü Esma Nur'un telefonunu attı. <laughs> Değil mi? Hadi gel. Şerif amca nerede? Nerede? Nerede harbi ya? Babamlar da yok.
İşte babamdan.
Sonra yine alırız.
Evet senin baban da yok. <laughs> Üzüldün mü? <laughs> Ağla bakayım. Ağla.
Anne var.
Evet anne var.
Ve dede.
Evet bir de Zezze var.
Hadi bay bay de Zümra.
Zümra arkadaşlara bay bay de.
Bye bye.
Öpücük yolla. <laughs> Bir daha yolla. Öpücük at.
Öpücük at.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu oraya?
Aa, hadi öpücük at.
Hadi öpücük at. Görüşürüz.
Bay bay.